Venedik, eski adıyla Serenissima veya şimdilerde tabir ettiğimiz Adriyatik Kraliçesi, o eski zengin günlerini bize andıran güzel kanallarıyla ve adacıklarıyla gayet görkemli bir şehir. Bir açık hava müzesi formunda. Giden bir turist öncelikle vaporettolarla veyahut da özel bir tekneyle büyük kanalı aşıp ardından gondollarla da küçük kanalları gezebilir. Yürüyerek eğer geziyorsa güzel köprüleri, köprülerle bağlanan adalar üzerinde çok sevimli evler görecektir. Rengarenk evler. Venedik mimarisini çok güzel izleyebilir orada. Dükler Sarayı'nı gezebilir. San Marco Kilisesi'ni elbette görmesi gerekir. İstanbul'dan getirilmiş pek çok eser de aynı zamanda orada sergileniyor. Ve San Marco Meydanı'nda Florian Cafe'de güzel bir klasik müzik eşliğinde kahvesini yudumlayabilir. Veya bir sanat düşkünüyseniz Akademia ve Guggenheim müzelerini gezebilirsiniz Venedik'te. Daha sonra Rialto Köprüsü'nü geçebilirsiniz. Marco Polo'nun Çin'e açılırken geçtiği büyük kanaldan geçebilirsiniz Rialto ile beraber. Ve Rialto'nun tam karşısındaki Sao Paulo semtinde yüzünüze uygun güzel bir maske yaptırabilirsiniz. Eğer Şubat ayında oradaysanız karnavallara o maskınızla katılabilirsiniz tabii ki. Ve daha sonra bir vaporettoyla veya kendi teknenizle Murano Adası'nda on üçüncü yüzyıl aristokrasisine hizmet eden güzel cam atölyelerini gö- görebilirsiniz. Kendinize güzel bir parça alıp daha sonra rengarenk evleriyle Burano Adası'nı ziyaret edebilirsiniz. Venedik'te öncelikle e, esnafı takip etmek lazım. Gondol esnafı nereye gidiyorsa oraya gitmek lazım. Günün en taze deniz mahsullerini bir kere onlar bilirler. Gondolcuların peşinden ayrıldıktan sonra da Papa'nın zaman zaman yemek yemeye geldiği Antico Pignola'da özel sömeliye sunumundaki güzel şarabınızla güzel bir Venedik öğleden sonrası yapabilirsiniz. Venedik alışveriş için çok alternatifli görünmekle beraber aslında o rengin getirdiği bir görüntüdür o. Venedik'te güzel bir maske alabilirsiniz, güzel bir anı olsun diye veya güzel bir Bellini likörünün tadına bakabilirsiniz. Veyahut da özel ilginiz varsa ve kimse benim evimdeki camdan kullanmasın istiyorsanız Murano'da özel bir cam yaptırabilirsiniz.